Gerçek İslam'ı bir kenara atmışız. Irkçılığa dayalı, başkaları dışlayıcı, nefret kinle dolu bir İslam kardeşliği profilini kendimize çizmişiz. Ve bununla da amel ediyoruz ve kendimizi herkesten daha fazla Müslüman kabul ediyoruz. Herkesten daha fazla Müslüman kabul ediyoruz. Yani farkına varmadan bu ümmetçilik fikri İslam aleminde yok olmuştur ama hala da o ben ümmetçiyim diyor. Herkes kendine ben ümmetçiyim. Karşı taraf ırkçılık yapıyor. Karşı taraf milliyetçilik yapıyor. Halbuki hepimiz yapıyoruz. Her millet yapıyor. Her millet diğer milletleri dışlıyor. Her kabile diğer kabileleri dışlıyor. Hatta bir köy bile aynı aşirattan fakat boyları farklı olan kabileler de birbirlerini dışlıyor. Yani kardeş amca kardeşin yerine amcasının oğlunu dışlıyor derken bir genel bir hastalık Müslümanlarda meydana gelmiş. Müslümanlar bununla birlikte mağlup olmuşlar küfre karşı, zillet yaşıyorlar ve her geçen gün daha da çökmeye mahkumdurlar. Tek çareleri tekrar Allah ve Resulü'nün dedikleri gibi o İslam kardeşliğini tesis etmek, o vahdaniyet, tevhid yani birlik, beraberlik şuurunu gerçekleştirmek. Bunlar herhangi bir milletin veya bir topluluğun mahiyeti altında değil. Bir İslam bayrağı, İslam sancağı altında onlar ne yapmaları gerekiyor? Birleşmeleri gerekiyor. Güç birliğine gitmeleri gerekiyor. Bak şey çok önemlidir. Ben belki defalarca sohbetlerimde bunu dile getiriyorum. Belki yazılarımda da dile getiriyorum. Yani iman eden herkes mümindir. Yani İslam hiçbirimizin tek elinde değildir. Yani biz kendi kafamıza göre şöyle düşünenler kafirdir, şöyle düşünenler müşriktir diyemeyiz.
Evet.
Bu fikir dışarıdan bize aktarılmış yanlış bir fikirdir. Sadece amaç, bu fikirden amaç Müslümanları bölmek, parçalamak, başka hiçbir amaç güdenmiyor. Dolayısıyla yani ehl-i sünnet vel cemaat Akidemize göre ehli kıble olan herkes Müslümandır, mümindir. Tabi küfür, açıkça küfür kelimesi, küfür hareketleri onda sadır olmazsa ve hatta akide kitaplarına baktığımızda normal meşhur kafirler bile daha önce iman etmiş veya imanı var mıdır yok mudur şüphesi üzerinde gene kesin bu kişiye lanet getirilmez. Yani kucaklayıcı bir fikir içerisindedir. Maalesef İslam'da bazı fırkalar var. Yani İslamiyet'i çok küçük bir gruba hasrediyorlar. Yani mesela şöyle bir şey. Efendim devlet memuru olan herkes kafirdir. Veya oy kullananlar herkes kafirdir diyorlar.
Evet.
Veya efendim oğlunu kızını okula gönderen herkes kafirdir. Yani o kadar
Evet.
dışlayıcı bir boyuttalar ki yani sadece ve sadece gayeleri Müslümanları parçalamak, dağıtmaktır.
Evet.
Kimsenin tek elinde olmadığı gibi bizim elimizde sağlam Kur'an-ı Kerim var. Bizim elimizde sağlam hadis-i şerifler var.
Evet.
Kur'an ve hadisi yorumlayan alimlerin görüşleri var elimizde.
Evet.
Hiç tarifata uğramamış ve bir güne kadar bizlere aktarılmış sahih kaynaklar vardır. Bu sahih kaynaklarda şu anki cahillerin dedikleri hiçbir şey doğru olmadığını bize bildiriyor. Çünkü İslam'da demin okuduğum Kur'an-ı Kerim'de müminler iman eden, imanın şartları nedir? Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed Resulullah. Allah'a iman etmek, peygamberlerine iman etmek, kitaplarına, ahiret gününe, kadere.
Evet.
Şu an bizim toplumumuz böyle değil midir? Bu imanın şartları kendisinde mevcut değil midir? Mevcuttur.
Evet.
O zaman onun kafir olması ve onun müşrik olması nereden kaynaklanıyor? Bak biz o insanlara bile hala ne demiyoruz? Kafir demiyoruz. Korkuyoruz.
Evet.
Çünkü bu adam mutlaka alnı secdeye varıyor.
Evet.
Cahildir, bilmiyor. Bilmediğinden dolayı bunu yapıyor. Biz şunu diyoruz. Ey Müslümanlar, dünyanın neresinde olursan ol, sen iman getirdikten sonra, imanın şartları sende mevcut olduktan sonra sen müminsin. Senin kalbine o iman nuru girmiştir.
Evet.
Sen kardeşimsin. Sen Müslümanların kardeşisin. Sen ayrı bir şey değilsin. Yanlışların, hataların varsa Allahu Teala affetsin. Sen bundan dön. Eğer yanlışların yoksa, senin meziyetlerin varsa Allahu Teala bizleri de senin hayrına nail eylesin deriz.